2022 deniz kaplumbağası yuvalama sezonu Mayıs ayının ortası gibi başladık. Şu an 20 Ağustos'a kadar da sürekli devam ediyor ve günümüze kadar tahminen 2000'e yakın yuvamız var. Şu an 2000'e yakın yuva tespit ettik ve bu 2000'e yakın olan yuvadan yaklaşık 400 tanesinden yavru çıkışı oldu. Genel olarak düşündüğümüzde 400 yuvadan yaklaşık 40 bin kadar yumurtanın ve yaklaşık 30 bin tane yavrunun da denize ulaştığını iddia edebiliriz. Ama tabii bunlar şu ana kadar yapılmış, yani şu ana kadar olan çıkış gösteren yuvalardan. Sezon sonunda, sezon tamamlandığında yaklaşık 2000 tane yuvadan ortaya çıkacak olan yavruların yaklaşık biz tahminen ediyoruz 100 bin tane yavruyu denize göndermiş olacağız. Yani 2022 sezonu içerisinde 2000 yuva, yaklaşık 100 bin yavru denize sağlıklı bir şekilde varmış olacak. Tabii sezon sonunda bunun için.
Her yıl Doğa Koruma ve Milli Parklar adına yürütmekte olduğumuz kaplumbağa izleme ve alan koruma çalışmasının bir parçası. Yavru çıkışını göstermek üzere gönüllülere, çevre dostlarına yaptığımız bir faaliyet bu.
Bu güzel ana şahitlik etmek istedik ve çocuklarımıza bu duyguları yaşatmak ve ileriki nesillere de örnek olmak istedik.
Tamam, yavruları takip edin abi.